İttifakımızın büyük ortağı AK Parti'mizin Kayseri Milletvekili ve M Y K K üyesi. Doğru söyledim değil mi Dursun abi? Değerli milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş Bey, AK Parti'mizin değerli İl Başkan Yardımcısı, Yardımcısı Ahmet Can Leblebici Bey ve Yönetim Kurulu üyeleri, AK Parti'mizin Bünyan İlçe Başkanı Saygıdeğer Başkanım Yıldıray Koç Beyefendi ve AK Parti'nin yöneticileri, çok değerli oda başkanları arkadaşlarım, benim onlara diyorum ki benim uç beylerim diyorum, emektar, vefakar, cefakar, değerli muhtarlarım. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii Sayın Milletvekilim ilk programını kendi memleketi dışında Bünyan'dan başlattı. Bana dedi ki başkanım dedi, Bünyan'dan başlayacağım ilçelere ilk programı dedi. Tabii bu arada bürokrat daire müdürü, amir arkadaşlarımız da var. Onlar unuttu, kusura bakmasın, onlar da hoş gelmişler. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bürokrat, daire müdürü, daire amiri arkadaşlarımızla birlikte bizi şereflendirdiler, hoş geldiler, sefalar getirdiler. Şöyle yapacağız, çok samimi bir ortam olacak arkadaşlar. Taleplerimizi yazalım. Ne istiyorsanız, Sayın Vekilim öyle bir insan. Anlatabildim mi? Güzelce inşallah Bünyan'a da ciddi yatırımlar yapacağına da inanıyorum. Allah razı olsun. Bu manada AK Parti İlçe Başkanımız, AK Parti İl Teşkilatı ve Sayın Milletvekilimiz Bünyan'a büyük ehemmiyet gösteriyorlar. Şunu da unutmayacağım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç abimiz de o bizim büyüğümüz, abimiz e, sağ olsun Bünyan'a ciddi özen gösteriyor. Bünyan'ımızın bütün sıkıntılarını Allah izin verirse bu sene ne yapacağız arkadaşlar? Bütün sıkıntılarımızı yapacağız, bitireceğiz. Ondan sonra muhtarlarımın en büyük talebi biraz sonra dile getirirler Dursun abi. Bünyan'da doğalgaz. Doğalgaz yetkilisi arkadaşımız da burada, Kayseri Gaz yetkilisi. Ben şimdi mikrofonu Sayın Milletvekilime veriyorum. Hepinize afiyet olsun, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Buyurun. Evet, çok kıymetli, aynı zamanda hem abim hem akrabam olan, e, yıllara sarıyla büyük bir dostluğumuz olan ilçe belediye başkanım, değerli e, il AK Parti il e, başkan yardımcılarım, ilçe başkanlarımız, değerli bürokratlar, oda başkanlarımız ve çok kıymetli muhtarlarım.
<laughs> Allah razı olsun.
Öncelikle bu sıcak karşılama için, kendi evime gelmiş gibi hissettirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve burada bulunmanızdan dolayı da, benim burada sizlerle birlikte olmamdan dolayı da çok mutluyum. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Şimdi bunlar laf olsun diye söylemiyoruz. Başkanım biraz önce ifade etti. Ben gerçekten buradan başlamak istedim bu toplantıları. Toplantının amacını da söyleyeceğim. Bürokratlarımız buradalar sağ olsunlar. Bizleri yalnız bırakmıyorlar. Buradan başlamak istedik. E, fakat önce kendi memleketine git oradan gel dedi ve dün oraya öyle gidip geldik. Bünyan'a gelirken ben zaten Pınarbaşı'na gitmiş gibi oluyorum. Pınarbaşı'ndan çıkıp Bünyan'a gelirken de aynı şeyleri hissediyoruz. Çünkü bir geçmişi var. Şu e, alanın yapılmasında, açılışında da herkes hatırlar. E, yine vardık. E, iki bin dokuzda belediye başkanı olduk Pınarbaşı'na. Burada da e, Pınarbaşı'nda da o zaman Milliyetçi Hareket Partisi kazanmıştı. Burada e, Mehmet Özmen, Pınarbaşı'nda da ben hizmet ediyorduk karşılıklı. Ve Mehmet Özmen e, hapse alındığında severiz sevmeyiz dokuz gün burada beklemiştim. E, ve Bünyanlarla devamlı haşır neşir olmuştuk. Ve Bünyan'daki tanıdığımız dostluğumuz, arkadaşımız Pınarbaşı kadar fazladır. Pınarbaşı sadece, Bünyan sadece bizim için değil, Kayseri için de önemli bir ilçe. Şimdi bugün burada olmamızın sebebine gelince, arkadaşlar sadece seçimden seçime gelip de e, oyumuzu alıp gitmiyoruz. Gitmemeliyiz. Siz muhtarsınız, kendi e, mahallenize, kendi köyünüze bir hizmet için seçildiniz. Bizler de bu ile, bu ilçeye, bu memlekete hizmet için seçildik. Tek amacımız onların ihtiyaçlarını gidermek, onların sorunlarına çare üretmek ve e, refah seviyesini yükseltmek için iktidarız. Bugün burada Cumhur İttifakı olarak parti ayrımı hiçbir şekilde aramızda yok. Ve AK Partili belediyelere nasıl bakılıyorsa, AK Parti belediyesi olan ilçeye hangi hizmet gidiyorsa, Milliyetçi Hareket Partili ilçeye de aynı şekilde gidiyor. C H P'li ilçeye de aynı şekilde gidiyor. Ama burada gönül bağımız olduğu için daha samimi bir ortamda gelişiyor bütün bunlar. Şimdi yerel seçimlerin üzerinden bir yıl geçti. Genel seçimlerin üzerinden iki yıl geçti. Biz de kendimizi çek edeceğiz. Bir yıl geçti, muhtarlar olarak siz de kendinizi çek edeceksiniz. Ülkenin hangi sıkıntılar içerisinden geçtiğini biliyoruz. Nasıl problemler yaşadığımızı biliyoruz. Yıllara sari e, yaşananlar, yaşanan problemleri şöyle bir baktığınızda iki bin on altıdan alın, darbe girişiminden başlayın, bugüne kadar ülkenin yaşamadığı problem kalmadı. Dünyada belki de bu kadar acının yaşandığı başka bir ülke, başka bir dönem olmamıştır ama Cumhur İttifakı'nın birbiriyle olan kenetlenmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi ve ortaya konulan hizmet aşkı, millet aşkı, memleket aşkı bütün bunların üzerini örtmeye şu ana kadar yetti. Belki sıkıntılarımız oldu, asrın felaketi yaşandı, pandemi yaşandı, ekonomide kısacası sıkıntılar yaşadık ve bazı yatırımlar belki de geç kaldı.
Ama şunu biliyoruz ki artık refah eriliyor. Artık bütün veriler iyi geliyor. İyi gitmeye başlayınca bir tarafta rahatsız olup başka bir yerden rahatsız etmeye çalışıyor ama onların da hiçbirinin gücü yetmeyecek Allah'ın izniyle. Bundan sonraki süreçte hizmet üretmeye dönük neyimiz varsa ortaya koyacağız hep birlikte el ele vererek. Muhtarlar bunun başında geliyor ve o köyün, o mahallenin bütün sorunlarını, sıkıntılarını bilen devletle millet arasındaki köprüyü oluşturan kişiler. Bu manada sizleri dinlemek, sizlerin sorunlarına çözüm üretmek e, ve talepleri yerinde görmek için bugün bir aradayız. Şimdi gelirken de boş gelmedik. Sağ olsunlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Menduh Başkanım, Menduh Büyükkılıç Başkanımızın, başkanım da övgüyle bahsetti, selamları var. Şu anda bütün milletvekillerimiz, AK Partili, M H P'li herkes sahada, herkes bir yerde bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, Menduh Büyükkılıç da diğer belediye başkanlarımız da şu, şu anda bir proje geliştirdi. Milleti dinleme adına parklarda, başka alanlarda halkı dinliyorlar. Onları dinleyip onların isteğine, talebine göre de çözüm üretmeye çalışıyorlar. Onların da selamı var. Bu arada biz tabii ki e, ilçelerin nerelerde problemi olacağını iyi kötü bilen insanlarız. Ve hangi kurumlardan taleplerin olduğunu biliyoruz. E, burada sağ olsunlar Devlet Su İşleri e, Bölge Müdür Yardımcımız geldi. Bünyan'a bugüne kadar olan yatırımları ve bundan sonraki yapacaklarını kendisi anlatacak. Yine Tarım İl Müdür Yardımcımız aramızda tarım ile alakalı problemler veya onların buraya yapacaklarını kendileri anlatacaklar. Diğer taraftan Kayseri Gaz'dan bir arkadaşımız burada. Doğalgazla ilgili olan problemlerimizi veya çözüm önerileri neyse onlar konuşulacak. Ve Kayseri Büyükşehir'den sizin en çok ihtiyacınız olan Kırsal Hizmetler Daire Başkanımız burada. Kacetaş'la ilgili problemimiz var ve Kace, Kace, Kacetaş temsilcimiz burada ve KASKİ temsilcimiz burada. Bütün devlet, bütün organlarıyla sizin karşınızda. Size hem hesap vermeye hem de sizin taleplerinizi almaya geldik. Başkanımız sağ olsun bizi zaten yatağımızda uyutmuyor. Bu da serzenişim.
Burada da uyumuyor başkan.
Yani gece gündüz kimle bir araya gelse muhtarla hemen beni bir arıyor zaten. Şu ihtiyacımız var, <laughs> şu sorunumuz var, bunu çözün diye. Hiçbir e, aramadığı hafta hatırlamıyorum ben. Hatta iki üç gün üst üste aramazsa Selahattin Başkan'a bir şey mi oldu diye düşünüyoruz. Tabii bize bunu söylerken kendi e, bizzat parti milletvekillerine de İsmail Bey'e de Baki Bey'e de aynı sıkıntıları veriyor. Sıkıntı olarak görmüyoruz biz bunu da espri olarak söylüyorum ben.
Tabii tabii biliyorum.
Onlar bir taraftan takip ediyor, biz bir taraftan takip ediyoruz. Burada Selahattin Başkan gibi bir başkanınız olmasını sizin için büyük bir şans benim gördüğüm. Tuttuğunu koparan bir insan. Ankara'da bürokraside e, tanıdıklarının fazla. E, insanı dediğim gibi yatağında uyutmaz. Sizler adına her şeyi istiyor bizden. En son bir iki bakanlıkla ilgili dosya gönderdi. Ben şimdi hepsini anlatmayayım. E, onların da biz takipçisi oluyoruz. Kısacası biz burada size hizmet için varsak Geride hesap verebilmeliyiz anlayışıyla buradayız arkadaşlar. Bunları da sık sık yapacağız. Sizlerin taleplerini formlara doldurursanız, formdan da biz bunu inceleyip gerisin gerisi mümkün olduğu kadar dönüş yapmaya çalışacağız. Fakat şunu da biraz önce söyledim. Ülkenin e, imkanları belli. Şimdi sizin mahalleden baktığınızda mahalle muhtarı olarak Türkiye'nin en büyük sorunu sizin sorununuz gibi gelir sizin gözünüze. Başkanımın gözünden baktığında dünyanın problemi Türkiye'nin en büyük problemi ve bir an önce çözülmesi gerekir diye düşünür. Büyükşehir Belediye Başkanı'na baktığınızda onun en büyük sorunu Kayseri'dir ama bu kademe kademe yükseldiğinde bir resme bir bütün bakmak gerekiyor. Ve devletin de kendi içinde bir planlaması vardır, bir öncelikleri vardır ve kendi içinde bir yürüyüş şekli vardır. Bugün istediğiniz her şey bugün olacak diye bir zorunluluk yok. Ama emin olun ki kayıtlara alınıyor. Belki size geri dönüş yapılamayabilir. Her konuda da yapılamayabilir ama bugün bir devlet su işlerine baktığınızda yüz yıllık planlar çıkarılır. yüz yıllık planlara göre, beş yıllık, on yıllık yenilemelere göre gider. Bugün buraya, bu ovaya Zamantı'dan su gelmesi tabii benim gençliğimde bahsediliyordu. Daha yeni gelebildi farkındaysanız. Sarıoğlan'a su gideceği çocukluğumuzda bahsediliyordu. Daha yeni gelebildi. Yani bunu da üst seviyeden planlama gerekir, bütçe gerekir, imkanlar gerekir, öncelik sırası gerekir. Bu imkanlara göre olur. Hepsini belki bu sene yapılamayabilir, yapamayabiliriz. Diğer kurumlar yapamayabilir ama süreç içerisinde bütün talepleriniz yerine geleceğinden emin olabilirsiniz. Bir de bugün burayı biz iki bin on birde açtık. Şimdi bir yerlere eskimiştir, yenilik gerektirir. Yani yaptığınız iş ömür boyu kalmıyor. Aynı yerleri bir daha yapmanız gerekiyor. Öbür sene bir daha yenilemeniz gerekiyor. Günün şartlarına uydurmanız gerekiyor. Yani hayat devam ettikçe ihtiyaçların sınırı yok. O yüzden e, çok acele etmeden, bize dönüş yapılmadı diye de küsmeden her zaman ulaşabileceğiniz insanlar e, size hizmete hazırız biz. Bunu net söylüyorum. Ve siyasete çok girmek istemem ama burada tabii ki Cumhur İttifakı'nın iki ortağı var. Son günlerde yaşadıklarımızı da görüyorsunuz. Bunlara da fırsat vermemek gerekiyor. Bir algı üzerinden yürüyerek ülkenin iyi gidişini bir şekilde sekteye uğratmaya hiçbirimizin hakkı yok. Bu ülkeyi seviyorsak, bu millete hizmet etmek istiyorsak gerçekten hizmet odaklı çalışmalıyız. Sadece algılar üzerinden gitmemeliyiz. Baktığımızda bu ülkeye hizmet etmenin dışında bazı odaklardan e, nasıl diyelim güç alarak ülkenin zarara uğratılmasına sebep olan bazı gelişmeler yaşanıyor son bir iki haftadır. Elbette ki eleştiri yapılabilir, elbette ki şu doğruydu, şu yanlıştı olabilir ama hırsız her yerde hırsızdır. Hırsız veya yolsuzluk AK Parti'de de yapılıyorsa yolsuzluktur, C H P'de de yapılıyorsa yolsuzluktur. Hırsız AK Parti'de de olsa, M H P'de de olsa, İYİ Parti'de de olsa, hangisinde olursa olsun hırsızdır. Bunun üzerine gitmek lazım.
Arkadaşlar yine
Bu algılara da düşmemek lazım. Birbirimize kenetlenip birbirimizin eksiğini kapatarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve ülkenin şu anda içinden geçtiği durum gerçekten e, tam da böyle e, rahatlayacağız dediğimiz noktada yeniden sıkıntıları başlattılar ve bunların hiçbirinin iç odaklı olduğuna da biz inanmıyoruz. Ve öyle bir Cumhurbaşkanımız ve ona destek veren öyle bir M H P'nin lideri Devlet Bey var ki bunların hiçbirine geçit vermeyecek inşallah. Bunları da aklınızdan çıkarmamanızı istiyorum. Bunları her yerde konuşmuyorum, konuşmam da ama Bünyan'ı biliyorum ne kadar milliyetçi, ne kadar vatanperver bir yer olduğunu. Bunu biliyorum derken elbette ki görüş farklılıkları olabilir. Kimi C H P'ye oy verebilir, kimi İYİ Parti'ye oy verebilir, kimi AK Parti'ye ama sonuç olarak hepsinin vatan, millet konusunda düşüncesinin aynı olduğunu biliyorum. Ben M H P'de siyaset yaparken de buraya geldiğimde aynı şeyleri konuşabiliyordum. İYİ Parti'de siyaset yaparken de aynı şeyleri konuşabiliyordum. Bugün de aynı şeyleri konuşabiliyorum. Buradaki insanların siyasi görüşünden çok vatan millet sevgisini bildiğim için bu cümleleri kuruyorum. Onun için iyi analiz etmenizi de sizlerden istirham ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi müsaade ederseniz şöyle ilerleyelim. Herkes e, konuşmak istediğini konuşsun, rahat bir şekilde taleplerini söylesin. Bu talepler zaten başkanımdan bize geliyor, doğru, ama siz de ifade etmek istediğinizi edin. E, başkanlarımız burada öncelikle Kırsal Hizmetler Daire Başkanımız başta olmak üzere beşer onar dakika burayla ilgili e, konuları aktarsınlar. Belki soracağınız soruların cevabını baştan alırsınız. Arkasından da sizlerin soru cevabını alalım. Arkasından bir değerlendirme yapalım. Daha sonra da biz belediyeye geçip sizin bu taleplerinizi Sayın Başkanımızla, bütün kurum amirlerimizle yarım saat, bir saat e, toparlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. E, ayaklarınıza sağlık diyorum. İnşallah güveninize layık oluruz diyorum. Allah'a emanet olun.